Evet, faizler yüksek. Yüksek. Ben faizler yüksek diyorum ama bugün faizin bir buçuk puan artmasını gerektiğine inanıyorum. Önce faizler artması lazım. Dövizi düşürmek için yavaş yavaş. Tabii ki bunlar sadece bu değil. Yani bu iki olay değil sadece. Türkiye'deki e, yapısal reformlar. Yapısal reformlar çok önemli. İşte hukuk, çalışma şartları vesairesi. Yapısal reformlar yapıldığı takdirde, güven geldiği takdirde bu dengenin güzel hale gelmesi lazım. Onlar olmazsa bu dengeler yine olmaz. Dolayısıyla faizler yüksek. E, faizler yüksek oluşun iki olayı var. Bir, yatırımı engelliyor. Bahsettiğiniz e, yatırımı engelliyor. İki, bir de ticareti durduruyor. Mesela inşaat sektörüne baktığınız zaman inşaat sektörü faizle çok alakalı. E, inşaatın banka kredisi de alıyorlar. E, banka kredileri yüksek olduğu zaman biliyorsunuz inşaatta hareket başlamıyor. Keza otomotivde e, hareket başlamıyor. E, faizin ciddi şekilde durması lazım. Evet, yatırımı etkiliyor. E, çok acil yatırımsa insanlar bugün yüzde yirmi beş faiz varsa yüzde yirmi beşe falan bakmıyor. Çok acil o yatırım yapması gerekiyorsa. Çünkü o faizi kurtaracaksa, eğer kurtarmasa endişe varsa ve de acil değilse yatırımı durduruyor tabii. Yatırım yapılmıyor.